Herkese merhaba, ben Eryaman Liderler Fen Lisesi on bir B şubesinden Eylül Gürel. Bugün size kara kalem çizimimi tanıtmak ve onda neler, nelerden faydalandığımı ve neler düşündüğümü anlatmak istiyorum. Bu eski çağlara ait bir kadın normalde. E, palyaçoya benzetmek istedim ama pek de korkunç olmaması için açıkçası o kadar da eklemedim. Ee, burada yanımda maça asına çizdiğim bir resim duruyordu. Maça asının sembolünü buraya koymak istedim o yüzden. Bu aslında normal bir kız ama Malefiz filminden yararlanmak istedim ben. Ee, Malefiz'in boynuzları yukarı doğru ama ben bununkini aşağı doğru yapmak istedim. Ortaya böyle bir figür çıktı. Bu aslında bu figürü ben rüyamda görmüştüm ama tam olarak görmemiştim. Açıkçası bu figürü birazcık kafamdan yaptım. Rüyam aklıma geldiği için böyle bir figür yapmak istedim. Açıkçası bu benim çok hoşuma gitti o yüzden. Bunlar normal figürler. Bunları normal çizmiştim e, bakarak resimden. Ama bu figürü kendim e, yapmak istedim. Birli e, animasyon filmlerinden almak istedim. Böyle ortaya böyle bir şeyler çıktı işte. E, herkese dinlediği için çok teşekkür ediyorum.